Canım, Özüm Hanım, iyi akşamlar. Biraz önce sizlere ben bir yazılı öncesi prova amaçlı bir soru gönderdim. PDF şeklinde 10 adet soru. Büyük ihtimalle bunları çözdünüz ama henüz bana bunların resmini göndermediğiniz için kim neyi doğru yaptı, neyi yanlış yaptı bilmiyorum. Bundan dolayı bu soru çözümlerini bir de benden görmenizi istedim. Tabii ben artı ilave bilgiler de vereceğim. Yalnız WhatsApp'tan video göndereceğim için bu videoyu 3 bilemedim. Belki 4 farklı video şeklinde göndereceğim ki WhatsApp'tan rahat bir şekilde gönderebileyim kızlar. Şimdiden sizlere başarılar diliyorum. İyi seyirler. Videonun sonunda yine görüşürüz. Hadi biz de beraber şu çözümleri bir yapalım. Bakalım farklı bir şey yapmış mıyız? Görelim. Evet kızlar, bakalım birinci sorumuz ne demişiz? Evet, birinci soruda yandaki şekilde verilen vektörlerin bileşkesini ucuca ekleme yöntemi ile bularak bileşke vektörün büyüklüğünü hesaplayınız. Evet, şimdi biz biliyoruz ki bileşke vektörü bulmanın 3 değişik yöntemi var. Ucuca ekleme, paralel kenar ve bileşenlere ayırma. Her üçüyle de ilgili ben size soru gönderdim. Amacımız konuyu şöyle bir hızlıca tekrar edebilmek. Evet, uç uca ekleme. Şimdi arkadaşlar uç uca ekleme yöntemiyle biz bileşke vektörü nasıl buluyorduk? Bakın soruda bana 3 adet vektör vermiş ve bunları uç uca eklememizi istemiş. Buyurun ekleyelim. Ucuca ekleme yönteminde soruda verilen vektörlerden istediğin herhangi bir tanesini, bakın herhangi bir tanesini ilk vektör olarak seçiniz. Ben F2 ile başlamak istiyorum müsaadenizle. Ben F2 vektörünü arkadaşlar şöyle çizdim. Hocam bu bizim F2 vektörümüz. Ve dikkat edin, ilk vektörün başlangıç noktasında şurada biraz büyütüyorum, hata yapmayın. Hocam bir vektörü çizdim. Hemen F1 vektörünü alalım. Bir diğer vektörü bir önceki vektörün bitiş noktasına, yani adı üstünde ucuna ekledim. İşte şu da kızlar F1 vektörümüz oldu. Evet, F2 ile F1'i şimdilik ucuca ekledim. Sırada bir tane de F3'ümüz var. Hemen F3 vektörüne gelin. Bunun ucuna ekleyelim. Evet, F3 tekrarlıyorum. Vektörlerin sıralamasının hiçbir önemi yok. Siz istediğiniz herhangi bir vektörü ilk vektör olarak alın. Diğer vektörleri bir önceki vektörün ucuna ekleyin. Şekildeki gibi. Ucuca ekledik. Ve çoğu arkadaşın yaptığı hata, biliyorum siz yapmayacaksınız yazılılarda. Hocam bileşke vektör nasıl çizilir? Dikkat et, lütfen dikkat et. Bileşke vektör ilk vektörün başlangıç noktasından son vektörün bitişine doğru çizilen vektördür. İşte mavi ile çizdim arkadaşlar. Bu soruda bizim bileşke vektörümüz. Bileşke vektörü çizdik. Soruda bir de bileşke vektörün büyüklüğünü sormuşum. Hemen ayrıyeten şu kenara ben bileşke vektörü bir kez daha çizdim kızlar. Hocam şu anda elimizde mavi renkle gösterdiğim bileşke vektör. Şimdi biz bu bileşke vektörün büyüklüğünü bulacağız. Şimdi bileşke vektörün büyüklüğü bulunurken Eğer vektörümüz bir kare köşegeni ya da dikdörtgen köşegeni ise ne yapıyorduk? Pisagor aklımıza geliyor değil mi? Hemen bana verilen vektörü ben bir dik üçgene tamamlıyorum. Dikkat edin, bana verilen bileşke vektörü ne yaptım? Dik üçgenin hipotenüsü olacak şekilde görüldüğü gibi dik üçgenimizi çizdik. Şimdi dik üçgenin dik kenarlarına bakıyorum. Hocam şuradaki kenar bir birim, buradaki kenar bir birim. Peki biz hipotenüs bağıntısına göre, Pisagor bağıntısına göre hipotenüs uzunluğumuzu nasıl buluyorduk? Mavi renkle gösterdiğim bileşke vektörün büyüklüğü, öğretmenim, dik kenarların karelerinin toplamının kare köküne eşit. Birin karesi 1, birin karesi 1 topladık. 2, 2 de karekök dışına tam çıkmayacağı için bu soruda doğru cevabımız kök 2 birim olacaktı. Büyük ihtimalle her ikiniz de doğru yapmışsınızdır. Öyle ümit ediyorum. Evet, birinci sorumuz buydu. Ekranda biraz kalsın. Hatamız varsa görelim. Evet kızlar, ikinci sorumuz. İkinci soruda yandaki şekilde verilen vektörlerin bileşkesini bileşenlerine ayırma yöntemi. Bileşenlerine ayırma yönteminde çok iyi olduğunuzu ben biliyorum. Ders esnasında bunu hissettik. Hep bileşke vektörü bulun ve yandaki işte boş kesik bir kare sistemin içerisine çizin. Şimdi arkadaşlar burada tabloyu ben size hazır vermişim. Eğer öğretmen vermiyorsa buna benzer bir tabloyu siz hemen çiziyorsunuz yazılılarda. Hadi gelin bakalım. Hocam bir kere şu M noktası bizim x, y kartezyen koordinatımızın orijin yani sıfır noktası. Hemen bu sıfır noktasına şöyle bir yatay eksenine biz x adının verildiğini biliyoruz. Orijinin sol tarafında kalan kısımda tabii ki eksi x. Hemen bunun düşey ekseni de şöyle çizecek olsam kesikli çizgilerle hafifçe arkadaşlar. Çizmek zorunda mıyız? Değiliz. Ben konu tekrar ettiğim için mecburum çiziyorum. Hocam eksi y, yukarısı da artı y. Hadi F1'den başlayalım. Kızlar F1 vektörünün yatay bileşeni x. Sizi duyar gibiyim. 1 birim. F1 vektörünün düşey bileşeni 2 birim. Heyecan yok. F2 vektörüne bakıyorum. F2 vektörü arkadaşlar sadece x ekseni üzerinde yani yatay eksen üzerinde olduğundan dolayı F2 vektörümüzün düşey bileşeni 0, bir kere onu yazalım. F2 vektörünün x bileşeni üzerindeki büyüklüğü de arkadaşlar dikkat ederseniz artı 1, onu yazdım. Hemen F3'e geçiyorum. F3 de F2'nin tam tersi gibi değil mi kızlar? F3 vektörü de tamamen düşey eksen üzerinde olduğundan dolayı yatay eksen üzerinde herhangi bir bileşeni söz konusu değil. Bundan dolayı F3 vektörümüzün x bileşeni 0, y'si ise negatif yöne baktığı için eksi 2. F4 vektörüne bakıyorum. Bittiği yerden x eksene bir dikme keserseniz şurayı hafiften karalıyorum. X ekseni üzerindeki bileşenin eksi 2 olduğunu gördüm.
Hocam F4 vektörünün düşey eksen üzerindeki bileşeninin ise artı 1 olduğunu gördüm. İşte vektörleri biz bileşenlerine ayırarak her bir vektörün x ve y ekseni üzerindeki iz düşümünü buldum. Şimdi sıra bileşke vektörü bulmaya. Ne yapıyoruz? Kolay. Topluyoruz. 1, 1 daha 2, eksi 2 daha 0. Aa hocam bileşke vektörümüzün yatay bileşeni bu verilere göre 0 çıktı. Y'sine bakıyorum, şu ikiler birbirini götürürse y'si de 1 çıktı. İşte bileşke vektörümüzün yatay bileşeni 0, düşey bileşeni 1'miş. Hemen kenara arkadaşlar şu kesikli çizgilerle gösterdiğim kare sistemin içerisine bu bileşke vektörü çizelim. Bileşke vektörümüzün yatayı 0, düşeyi 1. Dikkat ederseniz buna benzer bir vektör olacak. İşte bu soruda da bileşenlerine ayırma yöntemiyle bileşke vektörü buldum. Büyüklüğünde soruyorsa kaç birim diyeceğiz? Bir birim diyeceğiz. Evet, üçüncü sorumuz kızlar. Burada da bir konum vektörü çizmemizi istemişler. B noktasını referans noktası kabul ederek K, L, M ve N noktalarının konum vektörlerini çiziniz demiş. Konum vektörünü çiziniz. Kızlar şimdi konum ne demekti? Konum, konum, konum ne demekti? Hı? Evet, konum herhangi bir cismin referans noktasına olan uzaklığıdır. Konum referans noktasına olan yönlü uzaklıktır. Konum vektörel bir niceliktir. Peki biz herhangi bir noktanın konum vektörünü nasıl çiziyorduk? Bakın bu çok önemli. Hocam konum vektörü referans noktasından başlarım. Cismin bulunduğu noktaya bir vektör çizerim. Yönüne dikkat etmek şartıyla. Bakınız başlayalım. Diyor ki K noktasının B noktasına göre konum vektörünü çiziniz. Bizim referans noktamız neresi dostlar? B noktası değil mi kızlar? O zaman ben hep vektörü B noktasından çizmeye başlayacağım. Hemen B noktasından karelere de dikkat ederek hocam K noktasına 2'ye 1, 2'ye 1, bir vektör çizdim. Lütfen yönünü çizmeyi unutmayın yazılılarda, yoksa puan alamayız. Hocam konum vektörü B'den K noktasına çizdim. İşte şu K'nın konum vektörü vektörel olduğu için X'in üzerine ok işareti koymayı unutma. Hemen L noktasının konum vektörünü çizelim. L noktası hocam B'den başladım. L noktasına doğru çizdim. Bu da L'nin konum vektörü. Hemen M noktasının yine karelere dikkat etmek şartıyla 2'ye 1, 2'ye 1 bakın çizdim. Lütfen vektörün yönünü çizmeyi sınavlarda unutmayın. M'nin konum vektörü. N'nin konum vektörü yine referans noktasından başlıyorum. N noktasının bulunduğu yere doğru şöyle bir vektör çiziyorum. Yönünü lütfen dikkat et. Bu da N noktasının konum vektörü.
İşte konum vektörü dediğimiz bu şekilde çiziliyormuş. Bir kez daha şöyle yapalım. Benim hareket süresince sabit olan noktam mesela A olsun. Demek ki A referans noktası. Şurada da diyor ki arkadaş diyor bir işte ne var? B noktası var. Diyor ki B noktasının konum vektörünü çiziniz. Hemen referans noktasından bana sınavda sorulan noktaya doğru çizilen şu vektör bizim konum vektörümüz. Unutma. Unutma. Evet, videomuzun bu kısmında 3 soru çözmüş olayım sizlere. Hemen devamını atacağım. Dediğim gibi WhatsApp'tan rahat gönderebilmek adına.